Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de sizlerle üçgende açı kenar ilişkilerinin ilgili soru çözeceğiz. Bu sefer o örnekleri biraz daha detaylı olarak inceleyeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. A B C bir üçgen, A D'nin de açıortay olduğu söylenmiş. B D uzunluğu X, A D uzunluğu Y ve D C uzunluğu da Z birim olarak verilmiş. Buna göre X, Y, Z'yi sıralayınız diyor. Bir önceki videomuzda şundan bahsetmiştik. Büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunur demiştik. O zaman biz neyle başlamalıyız? Açıları bularak işe başlamalıyız. Buranın seksen beş derece olduğu verilmiş. Burası kırk dereceymiş. O zaman şunu biliyoruz. Bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Yani kırk ile buradaki açının toplamı seksen beş olacak. Dolayısıyla buranın kırk beş derece olması gerekiyor. Yine açıortay olduğu için burası da nedir arkadaşlar? kırk beş derecedir. A B D üçgenine bakacak olursak eğer kırk derecelik açı Y birim uzunluğu, kırk beş derecelik açı da X birim uzunluğu görmekte. E, büyük açı olduğu için ne söyleyebiliriz? Y'nin X'e göre daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Y uzunluğunu kırk derecelik bir açı görüyor. X uzunluğunu da kırk beş derecelik bir açı görüyor. Yine buraya bakacak olursak burası seksen beş derece, burası da kırk beş derece. İşte toplayınca ne oldu? yüz otuz derece oldu. O zaman buraya da ne kaldı? elli derecelik bir açı kaldı. Şimdi ne oluyor? Burada elli dereceyi Y görüyor. kırk beş derecede Z kadarlık uzunluğu görüyor. O zaman neyi söyleyebiliriz? Z açısı, Z uzunluğunu gören açı daha küçük olduğu için Z uzunluğunun da Y'den küçük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman ne elde ettik? İki tane eşitsizlik elde ettik. Bu eşitsizliğe göre Y dediğimiz şey X'ten küçük, Z dediğimiz şey de Y'den küçük. O zaman ne diyebiliriz? Z uzunluğu küçüktür Y uzunluğundan, o da küçüktür X uzunluğundan şeklinde bir sıralama yapabiliriz. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Kenarları tam sayı ve çevresi altmış bir santim olan kaç farklı ikizkenar üçgen çizilebilir diye sormuş. E bunun ne olduğunu söylemiş? Bir ikizkenar üçgen olduğunu söylemiş. O zaman biz de ne yapalım? Hemen bir ikizkenar üçgen çizelim. Burası X olsun. Burası da X olsun. E bunun çevresinin altmış bir santim olduğunu söylemiş. İki kenarın uzunluğunun x, x olduğunu biliyoruz. Toplamları iki x yapar. altmış birden iki x çıkartırsak da buraya altmış bir eksi iki x kadar bir uzunluk kalacaktır.
Üçgen eşitsizliğini görmüştük. Ne diyordu? İki kenarın toplamı, herhangi bir kenarın uzunluğu iki kenarın toplamından küçük, diğer iki kenarın farkından büyüktür diyordu. O zaman biz ne yapalım? Bu iki kenarı toplayalım. X, x daha iki x büyüktür herhangi bir kenardan, yani altmış bir eksi iki x'ten, o da büyüktür bu iki kenarın farkından, yani x eksi x sıfırdan. E bu eşitsizliği çözecek olursak ne yapalım? Bu tarafını bir düşünelim. Ne olacak? iki x küçüktür altmış birden. Her tarafı da ikiye bölersek x küçüktür altmış bir bölü ikiden olacak. Eşitsizliğin bu tarafını düşünürsek altmış bir eksi iki x küçüktür iki x'ten. Karşı tarafa yolladık. altmış bir küçüktür dört x'ten. Her tarafı da dörde bölersek altmış bir bölü dört küçüktür x'ten. Yani x dediğimiz şeyin altmış bir bölü dörtten büyük, altmış bir bölü ikiden küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu ikisini birleştirirsek eğer altmış bir bölü ikiden küçük, altmış bir bölü dörtten büyük. Şimdi altmış bir bölü dört yaklaşık olarak on beşten büyük, on beşten büyük bir sayıya denk geliyor. altmışı dörde böldük on beş, altmış bir on beşten büyük olacak. on beş küçüktür x'ten. altmış bir bölü ikide, altmış birde ne işte otuz buçuk. otuz buçuk. Yani burada x ne oluyor? on beşten başlayarak otuza kadar değerleri alıyor. İşte on altı olur, on yedi olur. Bu şekilde gidiyor. Kaça kadar? otuza kadar. O zaman biz kaç tane x değeri buluyoruz? on beş tane x değeri buluyoruz. E on beş tane x değeri varsa demek ki on beş farklı da üçgen çizebiliriz arkadaşlar. A B C bir üçgen demiş. A açısının B açısı, A, A açısının C açısından da büyük olduğunu burada bize bilgi olarak vermiş. Buna göre x'in alabileceği kaç değer vardır diye soruyor. Daha önce dediğimiz gibi üçgen eşitsizliği dediğimiz bir şey vardı. Neydi? Herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın farkının mutlak değerinden büyük. Yani altıdan dört çıktı. iki. Küçüktür x'ten, o da küçüktür ondan. Yani x'in iki ile on arasında olduğunu biliyoruz. Ama A açısı C açısından büyükse eğer A açısının gördüğü kenar C açısının gördüğü kenardan da büyük olmalı. Yani A açısı bu. A açısının gördüğü kenar bu. C açısı da bu. C açısının gördüğü kenar da bu. E, A C'den büyükse demek ki X ne olmalı? altıdan da büyük olmalı. Yani biz ne yapmış olduk? İki tane eşitsizlik elde etmiş olduk. X iki ile on arasında ve X altıdan büyük. Bu ikisini birleştirecek olursak X dediğimiz şey altı ile on arasında olacaktır. İşte yedi olur, sekiz olur, dokuz olur. Kaç farklı tam sayı değeri varmış? üç farklı tam sayı değeri varmış arkadaşlar. Bir diğer soruya bakalım. Yandaki şekilde S M Y üçgeninin hatta yani kenarları birer tam sayı olduğuna göre, S M Y üçgenin kenarları bir tam sayı olduğuna göre çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Şimdi burada üç tane üçgen var. S N M üçgenine bakarsak S M kenarı iki üçgende ortak. İşte S L Y üçgenine bakarsak yine S Y kenarı bu iki üçgende ortak. O zaman ne yapalım bu üçgen için? Yani S N M üçgeni için bir üçgen eşitsizliği uygulayıp S M kenarının alabileceği en büyük değeri bulmaya çalışalım. Bu kenar uzunluğuna x dersek, üçgen eşitsizliğini uygularsak S N M üçgeninde üçgen eşitsizliğini uygularsak farkları iki birim küçüktür x'ten, o da küçüktür altıdan. Toplamları da altı. üç, dört, beş değerlerini alabiliyor. E, alabileceği en büyük tam sayı değerini arıyoruz. O zaman biz buraya ne diyebiliriz? beş birim diyebiliriz. Çünkü S M Y üçgeninin kenarları neymiş arkadaşlar? Birer tam sayıymış. Yine biz buraya y dersek farklarını aldık. Hangi üçgende baktık? S L Y üçgeninde baktık. Üçgen eşitsizliğine beşten üç çıktı iki küçüktür y. O da küçüktür sekiz birim. O zaman biz buraya üç, dört, beş, altı ve yedi değerlerini verebiliyoruz. Verebileceğimiz en büyük değer de yedi birim. Artık S M Y üçgenine bakarak M Y kenarını bulduğumuz anda ne yapabiliriz arkadaşlar? Çevresinin alabileceği en büyük değeri bulabiliriz. Biz buraya diyelim ki Z uzunluğu. O zaman yine neyi aldık? Üçgen eşitsizliğini burada uyguladık. Farkları iki birim küçüktür Z'den. O da küçüktür. Toplamları da on iki birim. E, o zaman Z uzunluğunun alabileceği en büyük değer de on bir birim olacaktır. Böylece ne yapabiliriz? Bütün kenarları bulduk. Çevre S M Y'yi bulabiliriz. Nedir? Bütün kenarların toplamıdır. beş artı yedi artı on birden kenarlarının toplamı ne yapar? yirmi üç birim yapar arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki soruda S L Y üçgeni bir üçgen S M uzunluğunun M Y uzunluğuna eşit olduğunu söylemiş. Buna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş.
M'nin orta nokta olduğunu biliyoruz. O zaman biz ne yapalım? Burada S L'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çizelim. Bu da ne olacaktır? Orta nokta olacaktır. Yani bu uzunluk ile bu uzunluk ne olacaktır arkadaşlar? Birbirlerine eşit uzunluklar olacaktır. Tamamı on altı birimmiş. E on altıyı ikiye bölersek ne olur? sekiz birim düşer. Yani burası sekiz birim olur. E, tamamı şuradan E Y uzunluğu on üç birimdi. E, buranın sekiz olduğunu gördük. O zaman buraya ne kadar kalır? beş birim bir uzunluk kalır. Yine burası orta nokta olduğu için burası da bunun yarısı olacak. Burası da beş birim olacaktır. Biz neyi arıyoruz? A'yı. O zaman ne yapalım? Şurada elde etmiş olduğumuz üçgende, bu üçgende üçgen eşitsizliğini uygulayarak A uzunluğunu bulalım. Neydi? A uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından büyük diyorduk. O zaman A'nın alabileceği en büyük değer burada kaç olacaktır arkadaşlar? dokuz birim olacaktır. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. D noktası A B C üçgeninin iç bölgesinde olan herhangi bir noktadır. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. B D C bir üçgen. B D C üçgeninde üçgen eşitsizliğini uygulayacak olursak orta noktamız ne bizim? Yani o kenarımız x. Hemen ne yaptık? Farklarını aldık. bir topladık on bir. X'in bir ile on bir arasında olduğunu biliyoruz. Bir de A açısının doksan derece olduğu verilmiş. E doksan derece ise D açısının ne olduğunu söyleyebiliriz. Geniş bir açı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü neden? Zaten iç bölgesinde e, bu üç açının toplamı D açısını verecektir kaz ayağından. E, bir kere bu doksandan büyük. E, bunları da eklediğim zaman doksandan doksanın üzerine bir sayı eklediğim zaman burası kesinlikle doksandan büyük olacaktır. Yani geniş açı elde edildi. Yani D açısının da ölçüsünün doksan dereceden büyük olduğunu biliyoruz. O zaman Pisagor teoremi uygulayacak olursak x kare büyüktür beşin karesi artı altının karesindendir. Yani x kare büyüktür yirmi beş artı otuz altıdan x kare büyüktür. Kimden? altmış birden. E, altmış bir kimden büyük? Tam kare ifade olarak düşünürsek altmış bir kırk dokuzdan büyük. O da büyük kırk dokuz. Çünkü bu altmış bire en yakın tam kare ifademiz. O zaman ne diyebiliriz? X dediğimiz şey kesinlikle yediden büyük bir sayı. Bir de üçgen eşitsizliğinden elde ettiğimiz bir ifade vardı. O zaman bunu ne söyleyebiliriz? X dediğimiz şey on birden küçükmüş ve yediden büyükmüş arkadaşlar. O zaman en küçük tam sayı değeri ne olacaktır? sekiz olacaktır. Yine bir üçgen verilmiş. Bu üçgene göre K M uzunluğu iki birimmiş. M L uzunluğu da yedi birimmiş ve L N uzunluğuyla M T uzunluğunun birbirine dik olduğunu söylemiş. Yani burasının doksan derece olduğunu söylemiş. Buna göre K N uzunluğunun, buna x dersek, bunun en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Daha önce üçgenlerden bildiğimiz bir özellik var. Buna daki diyorduk. Şimdi bir diklik hem açıortay hem kenar ortaysa bu üçgen ne oluyordu? İkizkenar oluyordu. Da ikisinin varlığı ikizkenarlığı da garanti ediyordu. E burada neyi görüyoruz? Bir tane dikliğin iki eşit parçaya ayırdığını görüyoruz. O zaman biz M uzunluğuyla N uzunluğunu birleştirirsek neyi görmüş oluruz? Bu dikliğin bu üçgende bir kenar ortay oluşturduğunu, böylece bu üçgenin de bir ikizkenar üçgen olduğunu görmüş oluruz. Yani burası yedi birimse burası da ne olacaktır? yedi birim olacaktır. Böylece K M N üçgenini oluşturduk. E, K M N üçgeninde üçgen eşitsizliğini uygulayabilirsek arkadaşlar neyi görmüş oluruz? X uzunluğunu bulmuş oluruz. K M N üçgeninde üçgen eşitsizliğini uygulayalım. Ne diyordu üçgen eşitsizliği? Bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarının mutlak değerinden büyüktür. O zaman x dediğimiz uzunluk nerede yer alıyormuş? beş ile dokuz arasında yer alıyormuş. Bize en büyük tam sayı değerini soruyordu. O zaman x ile ilgili söyleyebileceğimiz en büyük değer ne olacaktır arkadaşlar? sekiz olacaktır. Bir diğer sorumuza bakalım. Bir diğer soruda K D diktir A B olduğu söylenmiş. E yine dikliğin kenar ortay olduğunu görüyoruz. E biz ne yapalım? K ile B'yi birleştirirsek bir üçgen elde ederiz. E bu üçgenle ilgili de ne diyebiliriz? Bunun ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Yine F E dikliğinin iki eşit parçaya ayırdığını görmüşüz. O zaman bunu birleştirirsek yine ne elde ederiz? Bunları şöyle gösterelim. Bununla bunun da birbirlerine eşit olduğunu söyleyebiliriz. F C uzunluğu altı demiş. O zaman buraya da ne kalacaktır? altı birimlik bir uzunluk kalacaktır. E, tamamının on beş olduğunu söylemiş.
Yani burası hepsi A C uzunluğu on beş birimmiş. altı birim buraysa buraya ne kadarlık bir uzunluk kalacaktır? Buraya dokuz birimlik bir uzunluk kalacaktır. X birim burası ise buraya da geri kalan uzunluğu yazabiliriz. Yani dokuz eksi x birim olacaktır. İkizkenar üçgen olduğu için buranın da dokuz eksi x birim olduğunu söyleyebiliriz. K B F üçgeninde de üçgen eşitsizliğini uygularsak x'in değerlerine ulaşabiliriz arkadaşlar. K B F üçgeninde üçgen eşitsizliğini uygulayalım. Ne? Herhangi bir kenar. altıyı biliyoruz. altı diğer iki kenarın toplamından küçük. dokuz eksi x ile x'in toplamından küçük. Diğer iki kenarın farklarının mutlak değerinden büyük. O zaman dokuz eksi iki x'in mutlak değeri küçüktür altıdan. O da küçüktür dokuzdan. Zaten burayı biliyoruz. O zaman biz ne yapalım hemen? Buraya bakalım. dokuz eksi iki x küçüktür altıdan. O da büyüktür eksi altıdan. Hemen eksi altı ile altı arasına yerleştirebiliriz. Her taraftan dokuz çıkartırsak ne olacaktır? Eksi on beş küçüktür eksi iki x. O da küçüktür eksi üç olacaktır. Her tarafı da eksi ikiye bölersek eşitsizlik yön değiştirir. on beş bölü iki büyüktür x'ten. O da büyüktür üç bölü ikiden bulunur. E, üç bölü iki dediğimiz şey bir buçuk. Bu da yedi buçuk. Demek ki x değeri nerede? bir buçukla yedi buçuk arasında değerler alıyor. Kim var bir buçukla yedi buçuk arasında? yedi var, altı var, beş var, dört var, üç var, iki var arkadaşlar. Yani kaç tane değer aldığını görebiliyoruz? altı tane değer aldığını görebiliyoruz. Bir başka soruda A B C üçgeninde A E ve B E'nin açıortay olduğu söylenmiş. A D uzunluğu dokuz santim olarak bize verilmiş. B F uzunluğu da on santim olarak bize verilmiş. E, C D F üçgeninin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Aynı zamanda A B'nin de ne olduğunu biliyoruz. D F'ye paralel olduğunu biliyoruz. Bu paralellikte şu Z kuralından bunun buna eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani dokuz santimse burasında dokuz santim olduğunu. Yine şöyle Z kuralından buranın da İkizkenar çıktığını ve on santim olduğunu söyleyebiliriz. E biz buraya A uzunluğu, buraya B uzunluğu dersek A artı B artı D F uzunluğunda toplam on dokuz santim çıktığını gördük. on dokuzun alabileceği en büyük tam sayı değerini arıyoruz. Burada üçgen eşitsizliğini uygularsak neyi söylüyoruz? Herhangi bir kenarın uzunluğu, şu üçgende iki üçgen eşitsizliğinden yararlanacağız. Herhangi bir kenarın uzunluğu, ki buranın uzunluğu işte toplam on dokuz santim yaptı. Diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçüktü. Yani A artı B'nin on dokuzdan büyük olduğunu söylüyoruz. Burada en küçük değerini arıyorduk. O zaman A artı B toplamının ne olduğunu söyleyebiliriz. yirmi, yirmi bir diye tam sayı değerler alarak gittiğini söyleyebiliriz. Burada A artı B toplamı en küçük ne olacaktır? yirmi olacaktır. E, yirmi ile on dokuzu toplarsak çevresinin alabileceği en küçük değer otuz dokuz santim olarak bulunur. Bir sorumuz daha var. Bu soruda K B eşitmiş B M'ye, yani B noktası K M uzunluğunun orta noktasıymış. N A eşitmiş A L'ye, bu da orta noktaymış. K L uzunluğunun on sekiz birim olduğu söylenmiş. N M uzunluğunun da on birim olduğu söylenmiş. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. İşte şununla başlayalım. Biz ne yapalım? Bir paralel çizelim A N'ye. Yani A N'den N M doğru parçasına paralel olacak şekilde bir paralel çizdiğimizde A noktası orta nokta olduğu için çizdiğimiz paralelde burayı iki eşit parçaya ayıracaktır. E, N M uzunluğunun on birim olduğu söylenmiş. E, orta noktaysa burası on birimken burası ne olacaktır? beş birim olacaktır. Yine aynı şekilde burayı birleştirirsek elde edeceğimiz bu doğru da K L'ye paralel olacaktır. Çünkü yine B noktası orta nokta eşit olduğunu söylüyor. E buralarda eşit parçalara ayırdı. O zaman bu da paralel olacaktır. E burasının on sekiz birim olduğu söylenmiş. E on sekiz birimse bu da bunun yarısı. Yani dokuz birim olacaktır. O zaman ne elde etmiş olduk? Burada bir tane üçgen elde etmiş olduk. Bu üçgenin kenarlarından birisi de x kenarı. Burada üçgen eşitsizliğini uygularsak x'in on dörtten küçük, farklarının mutlak değerinden yani dokuzdan beş çıkartırsak dörtten büyük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri on üç birim olur arkadaşlar. Sorularımız bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.